Merhaba, benim adım Safiye Seçkin. Projemin adı ise yanık tedavisine alternatif yapraklı sinir otu bitkisinden organik merhem eldesi. Bu projemin amacı aslında kimyasal yanık kremlerine alternatif organik bir krem oluşturmak. Bu kremi de Plantago lanceolata bitkisini alarak oluşturacağımı düşündüm. Şimdi bu proje benim aklıma nasıl geldi? Benim annem çocukluğumda çok hastane, doktor gibi yerler çok yoktu, çok gelişmiş değildi. O yüzden daha fazla organik mesela çiçektir, bitkidir bunlara başvurmak istedi tedavi olarak. Aynı zamanda da Türkiye'de çok fazla bu bitki üzerinde araştırma yapılmadığını gördüm, gözlemledim. Bu yüzden de bu bitkiyi öne çıkartmak istedim. Öncelikle ekstrenin hazırlanma aşamasını konuşacağım. Burada Soxhlet ekstraksiyonu diye bir ekstraksiyon kullandım. Tüm bitkiyi dövdüm, küçük parçalara şey yaptım. Buraya kartuşun içine koydum ve Soxhlet ekstraksiyon kullanarak bir ekstrasyon elde ettim. Öncelikle iyi huylu bitki ve kötü huylu bitki aldım. Bu iyi huylu bitkilerde bu Plantago lanceolata'nın bir etkisi var, kötü bir etkisi var mı iyi huylulara? Bunu gözlemlemek istedim. Kötü huylu bitkilerde de Plantago lanceolata bu bitkileri durduruyor mu, üremelerini durduruyor mu? Bunu gözlemlemek istedim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tablomuz var. Burada iyi huylu bakteriler var. Burada da onların tablosu var. Aynı zamanda da ISO 11930 yöntemi var. Bunda da koruyuculuk, bu bitkinin koruyuculuğunu test ettim. Kötü merhemini alıp bunun koruyuculuğunu test ettim bu yöntemle. Ve bulgularıma baktığım zaman da disk difüzyon metodunu da kullandım bu arada ve bu 18 mm, 15 mm gördüğünüz bu inhibisyon çapı. Evet, gördüğünüz kadarıyla iyi huylu olan bitkilere hiçbir zararı bulunmamaktadır benim merhemin. Plantago lanceolata'nın hiçbir kötü zararı yok ama aynı şekilde de kötü huylara çok üremelerini durdurduğunu, yani kötü etkilerini indirdiğini gördüm. Bu da benim kaynakçam oluyor.